Merhaba hocam.
Merhaba.
Ee, sizin e, biraz önce e, seminerinizi dinlerken, kırk iki yaşındayım bu arada.
Evet.
Ee, iki, iki abim var. Ee, ben tek kızım.
Hı hı.
Ee, çocukken annemin bir arkadaşına işte e, hamile, e, hamile kaldığını, ama tabii bu çok önce, abimlerden önce mi sonra mı bilmiyorum. E, ve bunu uğraşa uğraşa kendisini düşürdüğünü anlatmıştı ve ben bunu dinlemiştim çocukken, çok küçüktüm, ilkokula gidiyordum. Ee, ve ben de hep böyle e, bir kız kardeş özlemi içimde. Bu yaşıma geldim ve hala bunu hep içimde hissediyorum. Yani e, bu e, bu e, yani annemin o düşürmeye uğraşıp düşürdüğü kardeşimizden dolayı mı bendeki bu sürekli bu özlem? E, bu siz dinlerken bunu düşündüm. Galiba bundan diye düşündüm. Çünkü e, bütün arkadaşlarımı da, kız arkadaşlarımı da hep onları böyle kardeşim olarak kabul ediyorum ve hep kardeşimmiş gibi e, bir muamele yapıyorum.
Evet. Evet.
E, hep onlara bağlanıyorum.
Tabii, tabii. Aynen böyle olur. Yani o eksik bir kardeşin e, özlemiyle başka kişileri, arkadaşlarımızı, arkadaşlarımız değilse iş arkadaşlarımızı ya da ne bileyim filmde gördüğün birisi bile olabilir. Sürekli bunu bilinçsizce e, bilincimize getirmeye çalışırız. Dolayısıyla başkalarına yansıtırız. Başkalarıyla aramızda onlar bize e, eksik kişileri temsil eder. E, hiç kimse yoksa kedin, e, ev hayvanları bile olabilir yani bilinçsizce artık o kadar şeysin ki onları çocuğun gibi, kardeşin gibi filan bakabilirsin. Yani e, sadece insanların insanları temsil etmesi de söz konusu değil arkadaşlar. Bazen olaylar da kişileri temsil edebiliyor ya da nesneler, durumlar, kavramlar da temsil edebiliyor. Dolayısıyla sizin durumunuza dönüp, dönüp baktığımızda çok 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 büyük bir ihtimalle o eksik olan kardeşinizle ilgili bir özlem yaşadığınızı söyleyebiliriz ve bunu da doğrudan e, arkadaşlarınızla yaşamanız çok büyük bir olasılık. Ve zaten e, bu tarz e, durumlarda kişi e, arkadaşlarına böyle bir sanki kardeşi gibi davranabilir ve çok iyi arkadaşlıklar zannetmemize rağmen bazen e, kardeş gibi gördüğü için hak etmediği halde e, arkadaşlarımıza çok fazla paye verdiğimizde olabilir. Hatta bize zarar veren kişileri dahi arkadaş gibi görme eğiliminde olduğumuz, kardeş gibi görme eğiliminde olduğumuzdan e, bize zarar veren kişileri dahi e, hayatımıza tutmaya devam ettiğimiz söz konusu olabilir. Çünkü insan kardeşini e, hayatından çıkaramaz, iyi de kötü de olsa. E, fakat arkadaşını çıkarabilir. Oysa eğer bir ilişkide e, dışına çıkmakta zorlanıyorsanız, zarar gördüğünüz halde, bir dengesizlik olduğu halde muhtemelen ailenizden birisinin yerine koyuyorsunuz o kişiyi.
Bu da onun örneklerinden biri gibi geliyor bana.
Peki hocam bunun çözümü nedir?
E, o kardeşinizi sevgiyle hatırlayın. Kalbinize alın, içinize alın. Hatırlayın onu. Kaç yaşında olacağını düşünün. Bir süre ritüelistik, bakın ritüeller böyle durumlarda işe yarıyor. Ritüel geri dönülemez, düzeltilemez durumları simgesel olarak kendi içimize yeniden yaşamamızı sağlıyor. Ee, o kardeşinizi e, sadece kalbinizde, sadece senin doldurabileceğin bir yer var kalbimde diyebilirsin. Ve bunu da hiç kimseye doldurmaya çalışmıyorum. Şu andan itibaren bunu bırakıyorum diyebilirsiniz. Ve o kardeşinize içsel olarak e, bağlantı kurabilirsiniz. Ve ona e, dediğim gibi kalbinizde özel olarak, bilinçli olarak bir yer açmanız gerekiyor. Tamam. Genelde böyle bir şeyi anne kendi isteğiyle düşürdüğünde bunu hatırlamak istemez. Yine de söylemiş size. E, bilmeniz iyi ama bununla bilinçli ve sağlıklı bir şekilde e, o kardeşiniz sen de bize dahilsin de deyin. Mesela kaç kardeş oluyorsunuz onunla birlikte?
Dört.
Dört. Tamam. Şu an mesela söyleyin. Sesli söyleyin, herkes duysun. Biz dört kardeşiz deyin bakalım ne olacak.
Biz dört kardeşiz.
Ha, nasıl, daha mı iyi hissettiniz?
Ee, siz zaten semineri verirken hocam bunu hissettim içimde, ee, ben.
Evet.
Ee, onu hissettikten sonra a-, ağladım.
Evet, evet. Tamam.
Onu
Bu iyileşmeyle ilgili bir şey işte. Bakın o dona kalmış, e, dökülmemiş gözyaşları e, siz siz yokken olmuştu değil mi?
Hı hı.
Siz, sizden sonra olmuş. Önemli değil. Siz bilemezsiniz zaten küçükken.
Hı hı.
Bu annenizin dökemediği gözyaşları.
Evet.
Yani çocuğundan vazgeçiyorsun. Bu önemli bir olay. E, farkında değil tabii insan bunu yaparken. Bu gözyaşları dona kalmış, yaşanmamış ve şimdi yaşanıyor. Yani siz bunu fark ettiğiniz anda çözülmeye başlıyor. Yani aile dizimi zaten böyle işliyor. Siz bu gözyaşlarıyla kalbinizde bir şey e, dokundu ve o dokunan şey e, akmaya başladı. Zaten bu gözyaşının dökülmesi gerekiyordu. O çocuğun acısı yaşanması gerekiyordu. Vazgeçmenin acısı. Anneniz bunu yaşamadı. Siz de yaşayamadınız. Anneniz yaşasaydı siz daha özgür olacaktınız. E, o çocuğu hatırlamakta. Siz ama yapacağınız şey şu kendi adınıza. Evet, benim bir kardeşim daha var ve e, onu çok özlüyorum. E, ve onu onu da dahil ediyorum. Artık o da bizim kardeşimiz. Aramızda değil sadece. Tamam. Bu şekilde yaklaşırsanız bu zamanla çözülüp yumuşar ve iyileşirsiniz. Başkasını onun yerine koymak zorunda kalmazsınız. Ve başkasını onun yerine koyduğunuz her durumda da e, vicdan azabı çekersiniz. Kötü hissedersiniz. Neden? E, onu yok sayıyorsunuz. Başkasını o zannediyorsunuz. Dolayısıyla bunu da yapmaktan vazgeçmeniz gerekecek. Bunun farkında olduğunuz her durumda hayır. O benim sadece arkadaşım, kardeşimin yerini ise hiç kimse tutamaz. Onun yeri bambaşka. Tamam? Yaklaşımımız bu yani.